Oh oh oh. Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la neydi onun adı? Rüzgar.
Randomizer.
Evet, onu oynayacağız. Değil mi Rüzgar?
Evet.
Tamam hadi. Oha, vururken öldüm. Neyse. Saklandım. Burada beni asla bulamaz. Bakayım. Evet, kaçıyorum bence. Çok iyi kaçıyorum bak. Bak bak, böyle beni asla bulamaz. Allah herkes. Oh, kendi kendine vuruyor. O kendi kendine vuruyordu ama ya. Ben size ne yapayım ben? Ben ne yapayım oğlum? Arkamın içinde.
Ben seni hemen öldüm.
Evet. Şimdi bulalım. Nerede oğlum bu ya? Aa, bak ne gördüm. Doberman. Evet, Doberman. <laughs>
Ne Doberman'ı ya?
Doberman benzettim. <laughs> Nerede oğlum o?
Arkadaşlar siz Kaan'a bakmayın.
Bence bakın. <laughs> Aa, orada bak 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 bak. Oradan nasıl da açtım. Hoş.
Anam silahın ne senin kanka?
Ben bilmem, bakayım. Chris ve Çoğu bir şey yazıyor.
Tamam.
Allah, dur dur dur, tamam dur.
Şemsiye şemsiye bak. Bak bu da şemsiye.
Bu da ölümü. <laughs> Dur nerede?
Evet.
Heh, şurada alayım. Tamam. Oğlum bu bir yerde doğacak şimdi, beni öldürecek bak. Bak dur, şuraya yukarılar çekeyim. Allah. O shit zannettim ya, kenara çekeyim şeyi. Neyse şuraya saklanayım. Gelirse. Hop. Hop.
Shotgun'ım var size ya.
Allah, shotgun mı? Dur dur. Kardeşim dur. O lan nasıl?
O silah ne ya Allah Allah.
Oha, iyi oynamaya başlamışım he. Tamam.
Hocam hile var.
Ya ne hilesi ya?
Hocam ama bana bildiğin şey geldiler ama bana bildiğin
Allah oğlum ne oldu ya ekran?
bana yağlı tüfek verdiler. Allah Allah.
Hadi bak işte orada duruyor, bak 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 şuna bak bak. Hop.
Evet de ben bildiğin sana okla saldırıyorum ama hocam haksızlık ya.
Yok çok iyi bu arada. Oha ok çok iyi. Ama ok çok iyi ama.
Evet iyiymiş ya. Bak bak balyozu görüyor musun? Balyozu sen.
Oha lan elinde ne var onun? Ha bu ne? Lan bu hiçbir şey yapmaz ki ona. Kaç vuruyor bakayım. Oğlum dur, kaç vuruyor ona bak. Oha tek attım.
Lan ne yaptın?
Tek attım oğlum.
Kanka bak. Valla Snapalım geldi senden işim bitti.
Oğlum dur tamam dur. Bak ateş etme.
Snapalım var. Air Strike'ım var.
Bak bak beni delirtme. Oğlum dur. Lan dur.
<laughs>
Oğlum öldüremedim. Oğlum dur.
Puh, puh. Vuracağım kafandan. M A ay M4 A4.
Aha, Amerikan silahı geldi.
Oo, güzel mi? Bakayım. Kötü bence.
İyi ya.
İyi mi ya?
Al.
Bakayım. Evet iyiymiş.
Erkek M4'le saldırıyor.
<laughs> Oğlum diğer silahlarım ne, ona bakmaya. Arı kılıcı mı? Bu ne lan? Domitos. Bu ne? Neyse. Bu dansım neymiş? <laughs> Ama ne ya? Ne şu anda gelir bir şey olur şimdi. Aha orada. Evet bence çok güzel bir silah. Oh dur mermi doluyor.
Oğlum canım 200'ü ne yapsam? Hatta canım 200.
Oha çok iyi bir silah. Ya oğlum ya. Aa güç dansım bakayım neymiş bu? <laughs> Aa, çok iyi dans.
Benim dansım da çok güzel.
Var olarak mı? Bu ne lan? Aha orada. Bak bak orada tip tip.
Korkuyorum ondan.
Orada tip tip bakıyor bak bak. Bak şuna bak bak şimdi. İzleyin arkadaşlar.
Bakalım.
Aa, aa, duvar üstünden geçmiş. Görüyorum seni. Oğlum nasıl çıkıyorum oraya?
Anam korkuyorum.
Korkma çıkacağım. Kaçacağım. Hadi. Neyse artık. Oğlum bir mermi bile değmedi lan. O heyecandan öldüremedim. What? Bu ne? Bu ne şimdi? Niye böyle silahlar hep bana geliyor? Bu ne? Su tabancası geldi. Su tabancası ne yap?
Tabancası.
Ya. Bu ne şimdi? Bu ne arkadaşlar?
Beni suçlama şansım.
Arkadaşlar bu ne? Bak bir mermi bile vuramadan öldürüyor bu su tabancası. Doğru düzgün bir silah getirin bana ya. Bu nedir?
Valla benim canım 200 öldürebilecek misin bilmiyorum.
Oha lan o ne öyle? Ah! Oğlum dur bir mermi. Oğlum ne kadar vuruyor bir bakacaktım ya. Oğlum dürüst sesler geliyor, video kapanıyor mu zannediyorsun ya? Lütfen. Bunun dürbün var. Niye bakamıyorum hocam yakından? Bunun dürbün var. Oğlum yakından bakamıyorum hocam, hile. Oğlum dürbünlü şey bu. Dürbünlü silah. Neyse şöyle. Oha lan çok iyi vuruyor.
Ay.
Yuh. Ay vurdum vurdum. İyi de hocam yine de hile, şuna bak ya.
Ya abi, bir şey söyleyeceğim. Ya ekmek mi?
Ekmek mi? Aa doğru, ben de ekmek atıyordum. Arkadaşlar sepetli bir Ha oyun bitti. Ne seçelim?
Yani zaten şey ya random seçiliyor yani. Hiçbir şey seçmene gerek yok. Hadi inşallah güzel bir şey gelir.
Tamamdır o zaman. Evet devam. Tamam.
Maçın yarısı.
Evet, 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 evet. Bam bom bebe bom bom. Neredesin oğlum? Dur şuradan çıkayım belki görürüm. Hop çıktım.
Aha.
Tamam burada aç.
Benim şu anda Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma silah var.
Oğlum bu Backrooms'a benzetmiyor mu bu arada?
Yok.
Yani çok benzemiyor da. Yine de birazcık beyazları benziyor. Oğlum bak işte orada bak bak tip tip bakıyor bak bak. Şuna bak.
Oha. O ne ya? Hocam ama ben burada Birinci Dünya Savaşı silahla saldırıyorum. O bana neye saldırıyor ya?
Ya ne yapayım Birinci Dünya işte. Birinci Dünya Savaşı'ndaki silahlar biliyorsun. Minigun biliyorsun. Oğlum neredesin oğlum? Nereden geliyor? Görüyorum seni.
Oha. O ne ya?
Ne olacak? Silah bildiğimiz silah.
Aha Gristan, aha Gristan.
Oğlum dur neredesin? Heh, tam orada. Oğlum orada mı? Ah! Sen nereden geldin?
Party time.
Dansa bak. Bakalım bana nasıl bir dans çıkacak şimdi. Bu ne? Güzel. <laughs> Bu ne? Silahımız neymiş? Bravo. He lan. Ya dur silaha bakacaktık oğlum. Hemen de öldürülmez ki. Silahın çok ses çıkarıyor. Birazcık kız. <clears throat> Bu da shotgun'a benziyor. Aynen shotgun'a benziyor. Bomba gibi silah ya. Aa görüyorum. Sen görüyorum. 11 daha mı katın? Bu ne lan? Bu patladı. Ay! Bir sürü var ya bu. Rüzgardan bir sürü var. O zaman pat pat. Allah olmadı olmadı. Dur dur dur. Yavaş. Evet öldüm.
Gençler gelsin.
Ne 16? Bu ne? Ne? Aman ne havalı. Oğlum bir daha rüzgarların yanına gitmem ya. O bana gelsin. Ben ne yapayım oğlum, ölüyorum ondan sonra. Şimdi oğlum yine mi yaptı oğlum bir ses bak yapmış. Şu olup aa hareket etti. Hadi. Sen ne mi ateş ediyorsun? Oo minigun. Tamamdır. Sıkıntı yok.
Ya.
O minigun'ın ilk vurması birazcık şey olduğu için yani kaybetmemiz birazcık normal sayılabilir. Aa bu silah bana ilk çıkan silahdı, senin işin bitti. O muydu? Arkadaşlar o muydu lan? Yok ya o bak.
Eğer orada yorumları oydu yazın.
Ya bu mu? Vallahi hatırlayamıyorum da tam sanırım buydu yani. Siz videoyu geri sarabiliyorsunuz ama ben saramıyorum. Siz sarın bir bakın.
Evet. Çünkü yoksa Kaan'ın ömrünü izlersiniz.
Zaten izleyeceğiz şimdi.
Sonra da izlemek istemezsiniz.
Evet, eğer Kaan bölümünü gördüyseniz gördüm yazın.
Yok yok görmediler. Ben şu anda kamera şeyini gördünüz mü ya? Oh, Golden Gun mu?
Aha, altın silah. Ya.
O altın silahımda şimdi senin kafandan vuracağım. Evet. Onu öldürdüğüm anda şimdi ne olacak bakın. Hop!
Hop.
Bunu hiç izlemedim. Ve ölmedim. Hı. Evet.
Evet, şimdi Kaan gel.
Tamam geliyorum. Öldürmezsin.
Öldürmeyiz. Gel şimdi şöyle geç.
Geçiyorum.
Dans et. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için size çok, çok teşekkür ediyoruz.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ama bana bakamıyorsunuz. Neden? Neyse.
Neyse, görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.